Herkese merhabalar, ben Yahya. Bugün sizlerle birlikte Garip Ama Gerçek adlı kitabı okuyacağım. Hemencik başlayalım. Şöyle. Ahtapotların 3 kalbi vardır. En kısa savaşlardan birinin süresi 38 dakika. Oo. <laughs> İtalya'nın Roma şehrinde çöpten yapılmış otel vardır. Hiç bilmiyordum. Limonlarda çileklerden daha fazla şeker olabilir. Oo. <laughs> Şöyle. Ben bazılarına geçiyorum arkadaşlar. Filler insanlardan daha hızlı koşabilir. Bunu ben biliyorum zaten arkadaşlar. Şöyle. Kırmızı rengi görmek kalbimizin daha hızlı atmasına neden olabilir. <laughs> Ben bu kitabı önceden okumuştum. Kırmızı renge baktığımda gerçekten de öyle arkadaşlar. Kalbim çok hızlı atıyor. Diğer hemen bilmecemize geçelim. Bazı pırlantalar 1 milyar yıldan daha eskidir. <laughs> Arkadaşlar gerçekten ya. 1 milyar. O kadar ya. Bir uzay istasyonunda yaşayan bazı astronotlar günleri takip edebilmek için her pazar jöle yemişler. Oh. Bugüne kadar çıkarılmış olan bütün altınlar 2 olimpiyat yüzme havuzuna sığar. Oh. Bir keresinde bir adam 8 dakikada 49 adet şeker kaplı donut yedi. <laughs> Arkadaşlar. Jüpiter'in içine 1000'den fazla dünya sığar. Şöyle şuna geçelim. <clears throat> 1 milyar sene önce günler 18 saatti. Oo, gerçekten. Bir kraliçe arı baharda her gün 2000 yumurta yumurtlayabilir. Oo. Kadınların kalbi genelde erkeklerin kalbinden daha hızlı atar. Oo, hiç bilmiyordum arkadaşlar bunu. Diğer şeyimize geçelim.
4000 senelik patlamış mısır bulunmuştur. Oho, arkadaşlar nasıl 4000 senelik patlamış mısır bulunmuştur? Kertenkeleler dillerini çıkararak koklarlar. Oo. Bunların burunları yokmuş arkadaşlar. <laughs> İtalya'da otomatlardan satın alabilirsiniz. Mesela bunun içine 1 TL atıyorsunuz şöyle. Su kutunun içine 1 TL atarak pizza gelebiliyormuş arkadaşlar. Galiba öyle. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.